Merhabalar arkadaşlar. Bir açılımla daha beraberiz. Umarım herkes iyidir. Keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu fotoğraflarınıza bakınca ya da sizi gördüğünde, en son gördüğünde ya da en son işte fotoğrafınızı vesaire bir yerde gördüğünde sizin hakkınızda neler hissetmiş, neler düşünmüş diye yine iki destelik bir açılım yapacağız. Birinci destemiz üzerinde şöyle yuvarlak bir yüzük var. İkinci destemizin üzerinde de şöyle kare bir yüzük var. İster kartların desenlerine, isterseniz üzerindeki yüzüklere odaklanarak seçiminizi yapabilirsiniz. Ben seçtiğinizi varsayarak birinci desteğiyle başlıyorum. Şöyle ikinci destemi kenara aldım. Yuvarlak yüzüğü seçenler, tekrar hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizi gördüğünde ya da fotoğrafınızı gördüğünde ne hissediyormuş, ne düşünmüş? Bir bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, sizi inanılmaz çekici ve etkileyici buluyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Sosyal olduğunuzu düşünüyor. Yani o çocuksu halinizi koruduğunuzu ama ona rağmen de çekici olduğunuzu düşünüyor fotoğraflarınıza baktığında. <coughs> Biraz kafası karışıyor. Hayatınızda biri var mı yok mu? Bunu düşünüyor açık söylemek gerekirse. Yani hayatında biri de olabilir gibi bir izlenim alıyor. Fotoğraflarınıza baktığındaysa şayet bu ya da gördüğünde de böyle düşünmüş. Yani eğer bu ayrı olduğunuz falan biri ise bir daha sizin ona gelmeyeceğinizi düşünüyor. Yıkılan kule kartı ile birlikte. Yani o kadar sosyal, etkileyici ve çekici bir haliniz var ki net bir şekilde yolunuza baktığını düşünüyor, baktığınızı. Bu yüzden de bir daha onunla olmayacağınızı düşünüyor içten içe. Kılıç asıyla çok kararlı olduğunuzu düşünüyor. Belki aklınızda bir şeyler vardı, onları da yaptınız, onları da gördü. Ya da işte konuştuğunuz, anlattınız zaten yüz yüze denk geldiyseniz.
Yani sizi burada inanılmaz beğenen bir insan var ama. Onu net bir şekilde söyleyebilirim birinci desteği seçenler için. Eğer kendinizi bir değişim falan yaptıysanız bunu da çok beğenmiş. Yani işte saç vesaire tarz olabilir. Bunu da çok beğenmiş. Ve bu olaylar birazcık kafasını karıştırmış. Dediğim gibi artık sizin ona dönmeyeceğinizi, bakmayacağınızı, böyle bir düşünce içerisine girmiş. Açık söylemek gerekirse bu konuda da çok keskin kararlar aldığınızı, net bir şekilde yolunuza gittiğinizi vesaire düşünüyor bu insan. Hani bir ufak bir ihtimal ne olursa olsun o hani geçmişte bana bağlıydı, yine böyle bir karakter olsa da, böyle sosyal olsa da, gözde olsa da içten içe hani o sevgisi vardır, hissiyatı var ama yani son dönemlerinde ben o hissiyatın bile, yani kupa altısının altına gelen yıkılan kule kartıyla artık o hissiyatın bile onu kurtaramayacağını düşünüyor. Yani sizin ona hissettiğiniz zamanda duyguların bile onunla tekrar olmanıza ya da olmanıza onunla yetmeyeceğini düşünüyor açık söylemek gerekirse. Yani elinizden her iş geldiğini düşünüyor. Evet, yani bu insan sizi gördüğünde ya da işte fotoğraflarınıza baktığında bayağı etkilenmiş, yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve bazı şeylerin artık aranızda olmayacağını düşünüyor bu sizin sosyalliğiniz, etkileyiciliğiniz. Artık onun şansı kalmadığını düşünen bir tarafı var. Bunu söylemem lazım. Peki Melek Tarotu ne dedi? İmparator. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Şimdi İmparator kartı biliyorsunuz aslında değnek kralına tekamül ediyor. Ay, özür dilerim ya, değnek kralı nereden çıktı? Ya değnek kralına çok benzer bir kart, o yüzden İmparator kartı tarottaki de İmparator kartına tekamül ediyor. Yani burada şu olabilir. En son geldiği noktada yani tamam o bir değnek kraliçesi ama ben de imparatorum. Eğer o yoluna baktıysa ben de bakacağım o zaman gibi bir kafa yapısına bürünmüş olabilir karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi. Yani eğer adım falan bekliyorsanız biraz zor. Ama dediğim gibi yani siz onun aklından gördüğünde ve konuştuğunuzda ve fotoğraflarına baktığında çok etkileyici olarak görüyor.
Ama burada böyle bir egosu yüksek bir insan olabilir. Egosuna sarılıp hani şey yapmış. Tamam o öyleyse, bunları yaptıysa, yoluna baktıysa ben de aksini yapmayacağım gibi bir tavır içerisinde olabilir. Peki size bir şey söylese ne söylermiş? Belki zaten söyledi de. O söylediklerinin haricinde içinde aslında ne söylemek istermiş? Sana hem kırgınım hem kızgınım dedi. Doğru zaman ve yeri bekliyorum dedi. Evet, dediğim gibi yani şu an bir adım açılımı yapmıyorum ama oldu ki böyle bir beklentiniz varsa da şey değil yani bu insan biraz ego tarafında kalmak taraftarı bir süre daha en azından. Doğru zaman ve yeri bekleyecek. Yani belki sizin bir tık daha, çünkü dediğim gibi size sosyal ve yoluna bakan tarafta görüyor. Bir tık daha durağan halinizi vesaire bekleyecek olabilir. Onun da kırgın ve kızgın olduğu bir şeyler varmış kendi açısından ya da kendi egosu sebebiyle böyle düşünüyor. Sizin onu yaraladığınızı düşünmek istiyor da olabilir tabii yani. O da bir seçenek. Ama toparlayacak olursak dediğim gibi yani sizinle en son görüştüğünde de fotoğraflarınızı gördüğünde de inanılmaz etkileyici bulmuş. Yolunuza gittiğinizi bir şekilde yolunuza devam ettiğinizi düşünüyor. İnanılmaz çekici, etkileyici ve belki de hayatınızda birinin de bu sebepten ötürü olabileceğini düşündüğü, sizin ona kolay kolay gelmeyeceğinizi geri ya da bir ilişkiyi başlatmayacağınızı düşündüğü bir noktada. O yüzden o da kendi egosuna sarılarak o öyle yapıyorsa ben de yoluma bakarım deyip sizin biraz daha sakin, biraz daha kendi halinizde olduğunuz bir zamanı bekliyor. Kendi sinirinin ve belki bu egodan ötürü yani olan o sinirin de geçmesi için bir şeylerin zamanını bekliyor demek doğru olur. Evet, ilk deste için söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi ikinci destemize bakalım. Evet, ikinci desteği seçenler, yani kare yüzüğü seçenler, hoş geldiniz. Bakalım sizin aklınızdaki insan sizi en son gördüğünde, fotoğraflarınızı gördüğünde ya da ne düşünmüş, ne hissetmiş?
Şimdi bu insanla aranızda mesafeler olabilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani biraz sanki biraz kendi kabuğunuzdaymışsınız. Daha yeni yeni hayatınıza bir şekilde yön vermeye çalıştığınızı düşünüyor ve hissediyor. Maddi olarak istediğiniz bir takım şeyleri elde ettiğinizi ya da elde edebilecek potansiyele artık sahip olduğunuzu düşünüyor. Biraz gizemli buluyor bu insan sizi. Yani bu insanla en son görüştüğünüzde de bu olabilir, fotoğraflarınızda da bu olabilir. Biraz gizemli, biraz bu aralar daha kendi halinde, daha yeni yeni bir şeyleri sosyal olarak yapmaya başladığınızı düşünüyor. Burada uzaklara bakan bir insan da var. Hani dediğim gibi aranızda mesafelerin olması ya da çok uzun zamandır görüşmemeniz, sadece işte fotoğraflarınıza bakar bir durumda olduğu bir olay olabilir. Çünkü böyle çok net net şeyler söylemedi. O da anlamaya çalışıyormuş gibi açtı burada kartları, açık söylemem gerekirse. Ama hani maddi olarak bir takım şeyleri toparladığınızı düşünüyor. Belki bundan da sebep olabilir. Daha kendi kabuğunuzdan çıkıp daha çekici bir hal almaya başladığınızı düşünüyor. Birazcık yine de gizemli, yani bütün bunları yaparken de ser verip sır vermeden yapmışsınız. Sanki arka planda bir şeyleri toparlarken de hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili çok bunu yansıtmamışsınız dışarıya. Yani ufak ufak o da bunu anlamaya başlamış. Yani arka planda yapıyormuş vesaire gibi. Bir tık gelenekçi bir tavrınız olduğunu düşünen de bir insan. Yani ya sizin gelmenizi istiyor bu insan ya da size gelmek istiyor. Mesafeleriniz uzak olmasa bile dediğim gibi görüşmek, uzun bir süredir görüşmediğiniz bir insan vesaire olabilir. Bütün bu perde arkasında olan, yani neyi nasıl yaptınız, ne yaptınız, göstermediğiniz, sadece çok ucundan biraz gösterdiğiniz her şeyi aslında öğrenmek istiyor. O yüzden de bir şekilde yüz yüze daha sık gelmek, görüşüyorsanız zaten yüz yüze gelmek isteyen, daha sık sizden haberdar olmak isteyen bir insan aslında aklınızdaki kişi.
Yani burada toparlayacak olursak söyleyebileceğim şey, biraz gizemli davranmışsınız son zamanlarda. Bazı yaptığınız şeyleri arka planda yapmışsınız. O da yeni yeni fark ediyor bunları. Sosyal hayatınızı ve kariyer hayatınızı toparlamış olabilirsiniz arka planda. Yeni yeni bunları yaptığınızı o da fark ediyor. Ve toparladığınız şeylerden de tabii ki o da farkında doğal olarak bunları düşünüyor ve hissediyor demem mümkün. Yani toparladığınız şeyler ama size kesinlikle çok iyi gelmiş. O yüzden böyle ona daha çekici geldiğinizi söylemem mümkün. <clears throat> Size karşı çekim hissettiğini, tutku hissettiğini söylemem mümkün. Burada bir geleneksellik kartı, hatta Aziz Azize aslında tarotta birbirinin eşidir. Yani belki eski eşiniz vesairedir. Yani belki şu anki eşiniz de olabilir tabii ki. <clears throat> Bir tık bazı şeylerin aranızdaki daha dengeye oturduğunu düşünüyor. Yani eşitlenmek mi denir ona? Öyle düşünebilirsiniz. Yani sizin toparladığınız şeylerin iyiye gittiğini düşünüyor ve bunu iyi ki yaptığınızı düşünüyor. Yani öyle diyeyim. Ve aranızda bir mesafe, bir şey varsa da bunu aşmak istiyor açıkçası. Olgun bir karakter olarak görüyor sizi demem mümkün. Bakalım bir de Melek Tarot'una. Melek Tarotu ne diyecekmiş? Toprak Şövalyesi. Sadık, adanmış, onurlu, kibar. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Dediğim gibi şu Toprak Şövalyesi de somut olarak da bir adım kartıdır. Adım kartıdır da. Burada yani gelmek isteyen bir insan var. Dediğim gibi daha sık görüşmek isteyen, bakan sizin hani uzaklara bakan, sizin gelmenizi isteyen bir mesafeniz varsa ya da daha sık görüşmekse de bütün bu toparladığınız olaylar daha bir işte belki kendinize bakmanız, daha çekici olmanız bu insanın gözünden kaçmamış ve bunun bütün arka planında bunlar nasıl oldu, ne yaptınız, her şeyi öğrenmek isteyip bir şeyleri toparlamak isteyen bir insan var. Sizin ona gelmenizi bekliyor. Ama anladığım kadarıyla eğer uzun bir sürede siz gitmezseniz, yani şöyle 3 hafta kadar falan minimum en azından, o insanın size bir adım atıp en azından konuşmak, sormak, yani bir ilişkiyi başlatmak ya da devam ettirmek ya da Nasıl diyeyim? Eski sevgilinize geri dönmek noktasında bir adım olmasa bile yani ne yaptın, ne ettin, bunların nasıl oldu, nasılsın gibi bir adımla aslında gelmek istiyor demem doğru olur. Hani devamında tabii ki diğer şeyler de mümkün. Çünkü burada sizi yine de çekici bulup beğenen de bir insan var. Ama ilk adımı eğer siz ona gitmeyecekseniz hani merakından ya da işte size olan çekilme hissinden mütevellit önce bu süreci öğrenmek istiyor. Yani önce bütün ne oldu ne bitti bunları öğrenmek için bir adım atıp gelecek gibi görünüyor siz o insana gitmezseniz. Peki söylese ne söylermiş? Ya da zaten daha önce söylediyse bunların haricinde ne söylermiş? Haklı ya da haksız aramıyorum. Seni görmek istemiyorum dedi. Yani haklı ya da haksız aramıyorum kısmını daha önceki süreçte dediğim gibi ayrılan edenleriniz varsa bu noktada alabilirsiniz. Yani seni görmek istemiyorumu da ben bunun gelecek noktasında olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bu işte haklı haksız aramayıp görmek istemediğiniz o zaman ve süreçte içinde kalan sözler olabilir. Yani ayrılanlarınız varsa şayet bu durumda. Bundan mütevellit söylediği şeyler olabilir. Ben yakın gelecekte kesinlikle bu insanın sizi görmek istediğini düşünüyorum. Bu zamanında ya sinirle size söylemek isteyip söyleyemediği cümleler. Çünkü burada aslında bir korku kartı da var. Belki bunları size söyledi de. O yüzden bu kartları açmış da olabilir. Ama ben geleceğe yönelik tarafta kesinlikle böyle söylediğini gerçek anlamda düşünmüyorum. Eğer şu an sizi görmek istemeyen kısımdaysa bile bunun zaman içerisinde kesinlikle değişeceğini düşünüyorum. Çünkü yani Toprak Şövalyesi ve Değnek Üçlüsü yani sizi bekleyen, size gelmek isteyen kartlardır. Bunların yani şu söylediklerimin ben o ettiğiniz bir kavga, bir şey ya da bir dargınlığınız, bir şeyiniz varsa o zamanki siniriyle söylemek istediği şeyler olup söyleyemediği ama olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve haklı ya da haksız da aramıyorumu şöyle de alabilirsiniz. Yani artık ne olup ne bittiyse haklı ve haksız olması önemli değil. Biz birlikte olalım.
Olan oldu, unutalım ve devam edelim noktası da olabilir. Diğer bir parantez açacak olursam da seni görmek istemiyorum. Bazen işte hani bütün kartları da beraber yorumladığımız için şöyle bir manayı da taşıyor olabiliyor. Gördüğü zaman işte size gelme isteği çok fazla olduğu için ve onu şu an yapmak istemiyorsa, dediğim gibi önceliği çünkü sizi beklemek gelmekten ziyade, görmek istemiyorum çünkü o zaman ona gidesim geliyor noktasında da bunu söylüyor olabilir ki öyle olacakmış gibi de görünüyor açıkçası. Hani niyeti gelmekten önce sizin ona gelmenizi istemek, sağlamak demem doğru olur. O yüzden de bu süreçte çok da görmek istemiyor olabilir. Çünkü biliyor ki görmeye devam ettikçe o gelecek, yani dayanamayıp size gelecek gibi bir durum var açıkçası ikinci destede de. Şöyle bir toparlayacak olursak sizi çok gizemli buluyor. Hayatınızda birçok şeyi aklınızda olan belki toparladığınızı düşünüyor. Aranızda mesafeler olabilir ya da uzun zamandır görüşemiyor, dargınlığınız vesaire olabilir. Bunun için sizin ona geleceğinizi umuyor. Çekici buluyor. Size karşı çok çekim hissediyor. Bir tık da geleneksel bir tavrınız olduğunu düşünüyor ama bundan rahatsız değil. Kariyer olarak bazı şeyleri belki toparladığınızı düşünüyor. Sizi gördükçe de size gelmeyi düşündüğü için çok fazla aslında sizi görmek de istemiyor. Çünkü istiyor ki siz ona gelin. Ama dediğim gibi eğer siz ona gitmezseniz de sanki bu kişi dayanamayıp gelecekmiş gibi bir durumda var. Görüşmeyen ayrı olanlar için de bunu da söylemiş olayım. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka tarot açılımlarında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.